kırk yedi yıldır bu işi yapıyorum. Baba sanatı. Hala çalışıyoruz. Sanatımız eskidi. Malzeme bulmakta zorlanıyoruz. Derken işte böyle en azından yani şimdiye kadar da çalıştık zaten. Bundan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Tokat'ta kırsal kesimlerde genelde köy oluyordu. Onlardan sürekli yani hem dışarı gönder- gönderiyorduk hem Tokat'ın içine yapıyorduk. Şimdi tamamen Tokat'ta bitti. Dışarı doğuya gönderiyoruz işte. Azdan çoktan yapıyoruz, gönderiyoruz yani. Alın teri, el emeği, göz nuru çok şükür bugüne bizi getirdi yani. Zengin olamasak da yani çok şükür diyoruz. En azından hayatımızı iyi şekilde idame ettiriyoruz. Deri kullanıyoruz, ağaç, keçe, kamış otu kullanıyoruz. Derken yani hamudu bu şekilde getiriyoruz yani. Bayağı bir emek harcıyoruz yani.
Kaç gün sürüyor?
Günde bir tane anca yapabiliyoruz. Günde bir tane anca yapabiliyoruz. Yani fazla üretim de yapamıyoruz. Tamamen el emeği olduğu için makineleşme yok. Ondan da yani geç çıkıyor iş. Tamamen ince iş olduğundan dolayı. İş olduğu müddetçe çalışacağız biz yani yapacağız. İş olmazsa da mecburen zaten yaş da geldi altmışa, işi bırakacağız mecburen. En azından burada zaman geçiriyoruz. Yerimiz belli, mekanımız belli. Eşimiz, dostumuz geliyor. Yemek yiyoruz, çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz derken zamanımızı böyle geçiriyoruz.